Merhaba, ben Haluk Akkuş, doktor kimyagerim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sekiz yıl akademisyenlik ve öğretim görevliliği yaptım. Son on altı yıldır da ilaç sektöründe çalışıyorum. Bu on altı yılın son altı yılını Berko İlaç ve Kimya Sanayi A Ş'de hem mesul müdür hem de kalite güvence müdürü olarak yürütmekteyim. Kalite güvencede şu an sekiz kişi çalışmaktadır. Bu arkadaşlarımın tamamı kendilerine verilen sorumluluklar dahilinde görevlerini yürütmekteler. Arkadaşlarımın başlıca görevleri seri üretim kayıtlarının hazırlanması, kontrollü bir şekilde üretime verilmesi, tüm departmanların S O P ve talimatlarının onaylanarak kontrollü kopya olarak dağıtımlarının yapılması, eskilerinin geri çekilmesi, müşteri şikayetleri, düzeltici önleyici faaliyetler, değişiklik kontrol, sapma işleyişleri gibi tüm birimlerin, tüm fonksiyonların yapılmasını sağlamakla yükümlüler. Fiziki çalışma koşullarımız, biz hem üretim alanında hem de açık ofis alanında çalışmaktayız. Burada önemli olan kalite güvence personelinin işine hakim, dikkatli ve belirli bir disiplin içerisinde olması gerekliliğidir. Kalite güvence, bir ürünün amacına uygun olarak üretilmesinden emin olmak ve buna güvenmek için uygulanacak planlı ve sistemli işlemler bütünüdür. Ürünün toplam kalitesinden kalite güvence bölümü sorumludur. Kalite güvencenin pek çok fonksiyonu var ama bunlar içerisinde olmazsa olmazlar fabrikanın tüm birimlerinin, tüm bölümlerinin G M P iyi üretim uygulamaları ve G L P iyi laboratuvar uygulamaları konusunda eksiksiz çalışmasını sağlamak, havalandırma, su sistemi, basınçlı hava ve çeşitli proses validasyonları gibi tüm fonksiyonlarının eksiksiz bir şekilde yürütülmesini sağlamak, fabrikada tüm çalışan personelin görev tanımlarının açık bir şekilde yazılmasını ve onaylanmasını sağlamak. Ayrıca müşteri şikayetleri, düzeltici önleyici faaliyetler, sapma işleyişleri, değişiklik kontrol gibi prosedürlerin kendileri tarafından takip edilmesi, yürütülmesi, onaylanması ve uygun şekilde dokümante edilmesinden de sorumludur. Bunların yanında işe yeni başlayan personele gerekli eğitimlerin verdirilmesi ve işbaşı eğitimleri sonrasında tekrar eden G M P eğitimleri önemli yer almaktadır. Bunların yanında tüm oluşan dokümanların uygun bir arşiv yönetim sistemi ile de kontrol altına alınması gerekir. Özellikle kalite güvencede staj yapacak ya da işe başlayacak olan arkadaşlarımız da işlerine hakim, disiplinli ve yapılan işlerin zamanında dokümante edilmesi, yapılan işlemleri doğru arşivlemeleri ve istendiği zaman bu dokümanları sunabilecek duruma gelmeleri en önemli istektir. Sunulamayan doküman yapılmamış demektir felsefesi ya da hafızadaki bilgiye güvenilen ifadeler kalite güvencede ya da G M P anlayışında yer almamaktadır. Kalite güvence biriminde staj yapacak ya da işe başlayacak olan arkadaşlarımız oldukça şanslıdırlar. Çünkü sadece tek departmanda değil, pek çok departmanın da işleyişini yerinde öğrenmiş ve görmüş ve bunun hakkında bilgi sahibi olmuş olacaklar.
Kalite güvence biriminde çalışan eleman sadece kendi üniversitedeki bilgilerini değil, fabrikadaki teknik hizmetler, depo, kalite kontrol, kalite güvence ve üretim aşamalarındaki her noktada yer aldığından bütün bölümler hakkında bilgi sahibi olmakta ve bu bilgi birikimini çeşitli konularda değerlendirebilmektedir. Anlattıklarımdan anlayacağınız gibi Kalite Güvence Departmanı'nda çalışmak büyük bir zevk. Çünkü sadece kendi departmanınızda değil, kendi departmanınızın dışındaki pek çok departmanın da işleyişini yerinde görmüş olacak. Hem ofis hem de üretim, kalite kontrol alanlarında da bulunmaktan büyük bir keyif alacaksınız. Onun için size tek tavsiyem, sizleri aramıza bekliyoruz.